Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Akrep Burcu ile devam ediyoruz. Bugün sevgili akrepler 19-23 Aralık haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Akrep olan arkadaşlarım herkes izleyebilir. Beğenen ve abone olan arkadaşlarım niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet Akrep Burcu'm. Ayrıca kolektifte zamansız zamanı aklımdaki kişi açılımları ve burçlara özel kahve tarot bakımları kanalımızda mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım Akrep Burcu'm, bakalım genel enerjin bize ne verecek? Bu arada Akrep Burcu diye niyet ediyorum. Ama arada yanlışlıkla başka bir burç ismi söylersem bunlara takılmayın arkadaşlarım. Çünkü kafa karışıklığı olabiliyor. Hepimiz insanız. Bazen yapabiliyorum öyle. Ama ona takılmayın çünkü neye niyet ettiğimiz önemlidir arkadaşlar. Niyet önemlidir. Evet, haydi bakalım. Evet. Sevgili akrepler, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Akrep Burcu'm, yüreğinde orantısız bir kaygı var diyor. En kötüsünü bekliyorsun. Korkun var. Uykusuz geceler yaşıyorsun. Yalnız burada diyor ki kafanda kurduğun kehanetler yaşadığın olaylara dönüşüyor. Yani şu yersiz korkularını ve kafanda düşündüğün olumsuz durumları bitir. Bitirmediğin sürece bunları yaşamaya mahkum kalırsın diyor. Biraz böyle düşüncelerini, etrafını, çevreni, çevrendeki insanları düşünüp tartacaksın. Ve işine yaramayan insanlardan, durumlardan uzaklaşacaksın. Ve birazcık da dinlenmeye, zihinsel olarak da bedensel olarak da dinlenmeye ihtiyacın var. Birilerinden danışmanlık alabilirsin. Fikrine güvendiğin insanlardan fikir alabilirsin. Neyin ne olduğunu görmek için birilerinden fikir almak sana çok iyi gelecek diyor. Ayrıca önümüzdeki süreçte İmparatoriçe ve İmparator konfor alanın genişliyor. Maddiyatla alakalı disiplinin, mantığının karşılığını alacaksın ve düşlerini yaşama geçireceksin dedi. Zaten Yıldız, Adalet, İmparator, İmparatoriçe muhteşem kartlar verdi. Hiç beklemediğin bir anda bir bolluk enerjisi gelecek diyor arkadaşım. Hiç beklemediğin bir anda hak ettiğin bir bolluk, hak ettiğin bir bereket. Hayallerin var, hayallerin gerçeğe dönüşecek diyor. Ve burada zor zamanları sona erdirecek güzel değişimler yaşayacaksın dedi. Ayrıca sevgili arkadaşlarım, Böyle bir affetme, affedilme durumu söz konusu olacak. Böyle bir sürtüşme yaşadığın, sona eren bir ilişkiyle alakalı aşık olduğunu hissedeceksin. Çünkü karşı taraftan sana romantik bir mesaj, iletişim gelecek diyor sevgili arkadaşlar. Evet, peki klasik tarot bize ne verecek bakalım. Kılıç dokuzlusu, kılıç dörtlüsü, para onlusu, deli, kılıç üçlüsü, para şövalyesi ve kılıç ikilisi. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşım biraz böyle arkandan iş çevirmiş birisi ya da yanlış zamanda, yanlış şekilde sana ihanet etmiş, canını yakmış, darmaduman olmuşsun. Yalnız bu birazcık işle alakalı gibi gözüküyor. Arkandan iş çevirenler, hakkına girenler ve seni birazcık böyle alt üst eden kişiler olmuş. Bulunduğun yerle alakalı seni zorlayanlar olmuş. Kalben ikileme girmişsin. Ancak burada yaşadığın sıkıntıları bir kenara bırak. Çünkü dağılan durumu toparlayacaksın. Çünkü çok güzel bir haber geliyor sana. Eline geçecek bir fırsat. Bu fırsatı değerlendireceksin ve sıfırdan bir başlangıç yapacaksın. Ya da çok güzel bir iş başlangıcı yapacaksın. Ve burada diyor ki kalbindeki ikilemden kurtuluyorsun. Acaba dediğin, acaba diye düşündüğün bütün endişelerden kurtulacaksın. Çok güzel bir başlangıç seni bekliyor diyor arkadaşlarım işiniz ile alakalı. Evet, devam edelim. Kupa dörtlüsü, asa üçlüsü, şeytan, kupa altılısı, para beşlisi, kader çarkı ve asa kraliçesi. Bu kısımla uyumlanan arkadaşım, hırs yaptığın bir takım durumlar var. Ama böyle sanki birisi canını yakmış da o canını yakan kişiye karşı içten içe planlar yapıyorsun. İçin kalbin çok kırık, buz gibi olmuşsun ama dışarıdan da gayet normal gözüküyorsun. Şimdi burada hırs yapma. Neden? Çünkü seni üzen kişi muhtemelen niyetindeki kişi, bir aşk enerjisi veriyor. Ancak diyor ki boşu boşuna hırs yapıyorsun. Hırs olduğu kadar tutku da var. Bağımlılık da var. Düşündükçe bağımlılık çalıştırıyorsun. Zaten kişiyle kader yolun bir. Zaten kadersel olarak bir yol birliğiniz var ve tekrar yola devam edeceksiniz. Ancak bu hırsını, bu öfkeni, bu kızgınlığını bir kenara bırakman gerekiyor. Çünkü tekrar başlangıç olacak diyor arkadaşlarım.
Evet. Kupa dokuzlusu, Azize, Kılıç sekizlisi, Para üçlüsü, Asa dokuzlusu, Asa beşlisi ve Aziz. Şimdi bu kısımla uyumlananlar burada. Öncelikle bir kalabalık ortam içerisinde bir olay, bir seçmek var, seçilmek var. İşte bir kuraya girdin, seçileceksin, bir mülakata girdin, seçileceksin gibi gibi bir takım durumlar var. Seçilen olmak için çaba sarf ediyorsun ama etrafındaki bir takım karakterler seni bayağı aklını fikrini karıştırmış. Şimdi burada diyor ki elin kolun bağlı gibi gözüküyor. Etrafındakiler bu kadar rahatken senin böyle elinin kolunun bağlı olması, kendini çaresiz hissetmen birazcık bu etraftakilerin rahatlığından kaynaklı. Ancak çok güzel bir haber gelecek. Bak Aziz ve Azize, muhteşem bir haber gelecek. Bu haber aslında seçilen taraf olduğunu gösterecek. O rakip durumunun içinde seçilen taraf olduğunu gösterecek ve koştur koştur bir takım evraklarla uğraşacaksın olarak veriyor arkadaşım. Peki duygular kartı bize ne verecek bakalım, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir arkadaşlar? Yolculuk, kıskançlık, teslimiyet, geçmişin izleri, nedamet ve korku. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda karşı koyamadığı bir enerjiyle bağlı bu kişi sana. Çünkü diyor ki burada geçmişe takılı kalmış, geçmişe özlem var, geçmişi silememiş ve aynı zamanda geçmişte yaptığı bir takım eylemlerden kaynaklı da pişman olduğu bir enerji içerisinde. Ve burada pişmanlığına istinaden net bir şekilde tam anlamıyla seni kaybetmiş olduğunu düşünüyor ve bundan çok korkuyor dedi arkadaşım. Tam, tam anlamıyla kaybetmekten korkuyor ve burada bir kıskançlık enerjisi var kişide. Hani ben olmayacağım da bir başkası olacak hayatında gibi içten içe de kurduğu bir enerji içerisinde. O yüzden bu rekabet hissetme durumu, yani kıskançlık durumu kişinin aktif bir şekilde yola düşmesine, yani sana karşı harekete geçmesine sebep olacak olarak veriyor. Peki süreç böyleyken sen ne yapmalısın arkadaşım? Buna bakalım. Evet, öncelikle sezgilerini dinle, kendine güven çünkü sorduğun soruların cevapları senin içinde diyor. Ve ne olursa olsun korkularınla yüzleşmen gerekiyor ve ne olursa olsun kim olduğunu unutmadan hayatın her anından lezzet alman gerekiyor diyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.